Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı ile Kırşehir Şehit Aileleri Derneği'nce organize edilen SARIKAMIŞ Şehitlerimize Saygı Gecesi düzenlendi. Geceye Vali Murat Sefa Demiryürek, Rektör Mustafa Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil, Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Genel Başkanı Gazi Lokman Aylar, Şehit Aileleri Derneği Başkanı Mutlu Kılıçaslan, Garnizon Komutanı Ahmet Yıldırım, Şehit ve Gazi yakınları ve daire müdürleri katıldı.
Bu gece burada milletimizin gönlünde derin izler bırakan iki büyük anlamı bir arada yaşıyoruz. Bir yandan Sarıkamış'ın karlarla örtülü hüzün ve kahramanlık dolu hatırasını anıyor, diğer yandan ise mübarek Regaib Kandili'nin getirdiği manevi huzurla kalplerimizi dualarla dolduruyoruz. yüz on yıl önce Sarıkamış'ın dondurucu soğuğunda binlerce vatan evladı gözünü bile kırpmadan ölüme yürüdü. Onların o bir değil, bir milletin bağımsızlık ve onur mücadelesine duyduğu sonsuz bağlılıktı. Bizler o fedakar kahramanlarımız sayesinde bu topraklarda özgürce nefes alıyor, bayrağımızın altında kardeşçe yaşıyoruz. Sarıkamış sadece bir kaybın değil, inancın, cesaretin ve vatan sevgisinin adıdır. Bizler onların bu büyük fedakarlığını unutmadık ve asla unutturmayacağız. Onların karla yazdığı destanı yüreğimizde taşıyacak ve gelecek nesillere anlatacağız. Çünkü Sarıkamış yalnız geçmişimiz değil, geleceğimize ışık tutan bir rehberdir. Bu anlamda anma gecesinin Regaib Kandili'yle taçlanması ise ayrı bir manevi derinlik katıyor. Regaib Kandili, affın, rahmetin ve bereketin kapılarının sonuna kadar açıldığı bir gecedir. Bu gece dualarımızı önce Sarıkamış'ta toprağa düşen şehitlerimiz için, ardından milletimizin huzuru, birliği ve kardeşliği için yükselteceğiz. Kalplerimizi şehitlerimizin hatırasıyla, dualarımızı ise bu mübarek kandilin nuru ile dolduracağız. Bu anlamlı programda bizleri yalnız bırakmayan, şehit ailelerimizin her daim yanında olan Valimiz Sayın Murat Sefa Demiryürek başta olmak üzere katılım sağlayan tüm misafirlerimize, programın, programımızın gerçekleştirilmesine katkı sağlayan Ejderoğlu gruba şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin desteği şehitlerimizin hatırasını yüceltmek adına çok değerli. Başta Sarıkamış şehitlerimiz olmak üzere bu topraklar uğruna can veren tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Gözyaşlarını yüreğinde akıtan şehit babalarım, yüzlerine dahi bakmaya kıyamadığımız şehitlerimizin kıymetli yavruları, sizlerin huzurunda saygıyla, hürmetle büyük Türk milleti adına eğiliyorum.
Kırşehir Şubemizin düzenlediği Sarıkamış şehitlerini anma etkinliğimize tekrar hoş geldiniz. Yemen'in kavurucu sıcağından Sarıkamış'ın dondurucu soğuğuna, yazlık elbiseyle çarıksız koşan körpe fidanların hikayesidir Sarıkamış. Asırlarca içten içe altını oyan dış ve iç mihraklarca yıkılan bir devin çıkardığı feryadın adıdır Yemen, Çanakkale, Sarıkamış. Sarıkamış denince içimiz burkuluyor, zira dağ, taş, çarıksız şehitlerle görünür gözümüze, hüzün kaplar içimizi. Binlerce Anadolu evladı gömüldü karlara gecenin kör vaktinde mosmor bedenleriyle.
Kıymetli Hazirun, Sarıkamış, Osmanlı-Rus Savaşı sırasında milletimizin en hazin hikayesine ve en çetin mücadelelerinden birine şahit olan bir yerdir. Birinci Dünya Savaşı'nda adeta bir ateş çemberi içerisine alınan topraklarımızı kurtarmak amacıyla harekete geçen milletimiz bin dokuz yüz on dördün Aralık ayında Sarıkamış Harekatı'nı başlatmıştır. Düşmana, yokluğa ve talihsizliklere hiçbir zaman teslim olmayan askerimiz maalesef Allahu Ekber dağlarındaki dondurucu soğuğa teslim olmuştur.
Ol sen de ben gibi gibi Allahu Ekber. Hep birlikte. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Don sen de ben gibi gibi Allahu Ekber.